Eşref abi Rüya'yı ilk gördüğünde karnında başlayıp yavaş yavaş kalbine çıkan sıcaklığı henüz fark etmemiş, ilk defa yaşadığı o hayranlık duygusuna henüz ad vermemiş, daha da kötüsü ölene kadar bu kızı seveceğini aklından geçirmemişti.
Baktım maziye ne mutluymuşum, gelecekten nasıl umutluymuşum. Şaştım.
Şeker, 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 sandım onu şeker. Bana zarar veriyorsun, lütfen artık geber, geber, geber. Kilitliyor beni bu kız, yaşamama izin ver. Bütün hayatım mahvoldu. İlaçlarım senin yüzünden ziyan oldu. Kaltaksın, bunu kabul et ve de çömel. Fazla vaktim yok bu sefer sürmesen rimel.
Fuck. Oo, kafam perişan, benim modum süper, onlar perişan. Ben yaparım, onlar olur perişan. Senin devir geçti, siktir git oğlum. Bottega patar şişe şişe underhand. Kafam gökdelende, I'm the Spiderman. Bası kapat, big bottom big man. Babam hapiste diyorum free man. Benim araç hızlı, açtım turboyu. Arabam şişko, andırır sumoyu. Şarkı ram papam harbiden çok iyi.